Kainata bakın, üzerinde kafa yorun. Göklere bakın, yere bakın, hangisi boşu boşuna yaratılmış olabilir? Herhangi bir şeye küçük veya büyük, herhangi bir şeye baktığınızda ondaki harikaları göreceksiniz. Neyi, hangi cinsi ele alırsanız olun, harikalar olduğunu, harika bir şekilde yaratılmış olduğunu görürsünüz. Gökteki yıldızlara da baksanız, yerde yürüyen karıncaya da baksanız, onlardaki hayatı düşündüğünüz zaman harika olduğunu görürsünüz. Allah Azze ve Celle kainat kitabına baktırıyor. Kainat kitabına bakanlar ondaki harikaları görecek ve yüksek bir imana sahip olabileceklerdir.